Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz girişimci Alper Mutlu Toksöz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ee, adım Alper Mutlu Toksöz. otuz iki yaşındayım. Ankara'nın Polatlı ilçesinde doğdum. Ee, doksan üç doğumluyum. doksan üç e, yılından e, kısa bir süre sonra e, yedi yaşında yazılımcılığa başladım.
Oo, çok erken.
Evet, biraz öyle oldu. E, haliyle e, küçük yaşta başlayınca bir şeyleri çabuk öğrendim. Bir şeylere çabuk adapte oldum. Ve e, on dört yaşında ilk e, girişimimle e, ülkeye bir şeyler kazandırdım.
Şahane. Ne tarz bir girişimdi?
E, bu girişimim insanlara ücretsiz bir şekilde web site kurmalarını sağlayan bir yazılımdı.
Harika.
E, o dönemlerde e, çok internet dünyası bu kadar gelişmiş değildi, bu kadar haşır neşir değildi insanlar. Haliyle yazılımlar çok pahalıydı, e, zordu. Hatta yazılım firmaları bana bacaksız işimize e, mani mi olacaksın falan gibi mail atıyorlardı. E, bu şekilde e, ülkemize güzel projeler kazandırdım. E, ancak e, ta ki şunu hiçbir zaman e, birisi beni şu konuda yönlendirmedi. E, girişimci olmak. Girişimci olmak bir meslektir hani e, normalde.
Tabii.
Ama insanlar girişimciliği meslek olarak kabullenmiş değiller e, maalesef.
Maalesef. Maalesef.
E, çünkü Anadolu insanı hala bir sigortalı iş peşinde.
Tabii.
E, devlet memuru olmak çok popüler.
Hı hı. Sen ne üretiyorsun, ne satıyorsun? Direkt bunları soruyor. Yani fikrim var diyorsunuz, bir projem var diyorsunuz.
Evet, evet, evet,
Bunları böyle biraz hayali görüyorlar.
evet. Yani girişimciyim deyince direkt işsiz diyorlar.
Maalesef.
Ee, tabii şimdi ülke koşullarından dolayı girişimcilik biraz zor. Hani e, yeri geliyor sigortanızı ödeyemediğiniz zamanlar oluyor.
Maalesef. Hı hı.
E, yeri geliyor işte kredi kartınızı ödeyemediğiniz zamanlar oluyor. E, bunların sebebi de malum ekonomik şartları ülkemizin. Yoksa hani tüm dünyada girişimcilik çok güzel noktalarda ama ülkemizde biraz e, sıkıntılı.
Destekler var, değil mi?
E,
Dünyada destekler var ama ülkemizde yeterli mi sizce?
Aslında burada da şöyle bir nokta var.
Hı hı.
Ee, biz şunu e, şurada bakış açımızı değiştirmemiz lazım girişimcilikte. Özellikle girişimcilerin bu konuda bakış açısını değiştirmesi lazım. Şimdi ben on dört yaşında bir girişimci olarak bir ürün geliştirdim, ortaya koydum. Hiçbir şekilde maddi desteğe ihtiyacım yoktu ürünü geliştirirken. Çünkü annem babam e, bana bakıyor. E, kira derdim yok, yemek derdim yok. Dolayısıyla tek ihtiyacım olan yetenekti. Oturdum, öğrendim. Bugün dünyanın en iyi üniversitesi nedir diye sorduğumuzda insanlar çeşitli Amerika'nın üniversitelerini sayıyorlar ama en iyi üniversite aslında internettir.
Hı hı.
Yani e,
Yani iyi kullanırsanız her şey, bilgiye ulaşabilirsiniz.
aynen öyle. Ki bugün artık yapay zeka sayesinde e, gelişmiş dil modelleriyle istediğimiz her şeyi E, hangi artık mesela Mimar Sinan'ı şuraya oturtun, yanına getirin bütün filozofları koyun.
Evet.
Bugün hiç, hepsinin ulaşamayacağı bilgi e, yapay zeka ile elimizde.
Evet.
Dolayısıyla doğru yönetirsek bunu her şeye ulaşabiliyoruz. Her şeyi öğrenebiliyoruz.
Kesinlikle. Hı hı.
İşte
Yani rutin işleri devredebilirsiniz, bilgi alabilirsiniz, değil mi? Sonra siz daha katma değerli teknolojiler geliştirebilirsiniz.
aynen öyle. Aynen öyle. İşte burada bakış açımız şu olmalı. Sen on dört yaşındasın. Bu arada bugün on dört yaşında, on beş yaşında, on sekize kadar bir sürü girişimci var.
Tabii, var.
Ve bu çocuklar harcanıyor. Nasıl harcanıyorlar?
Maalesef.
Aileleri tarafından.
Evet.
Aileler buna meslek gözüyle bakmadıkları için onları sınava zorluyorlar, üniversiteye zorluyorlar.
Hı hı.
Oysa baktığınız zaman bütün e, büyük startupların
Maalesef. İşsizlik var. Tabii. Yani diplomayı aldıktan sonra işsiz olan insanlar var. O bir garanti değil.
zaten diploma e, günümüzde en büyük e, işsiz grubun oluştuğu, diplomalı bir işsizlik grubu oluşturdu yani günümüzde.
Maalesef. Hı hı.
İşte bunun sebebi de e, ailelerimizin düzgün mentörlük yapmaması çocuklarına.
Maalesef.
Bugün çocuk ben yazılımcıyım diyor. Ben ürün geliştiriyorum diyor. Bakıyorum mükemmel bir şey yapmış adam ve e, paraya ihtiyacım var diyor bunu yayınlamak için.
Ne güzel. Hı hı. Yatırımcı lazım.
Yatırımcı lazım diyor.
Hı hı.
Oysa o çocuk önce ailesi tarafından yönlendirilmeli, doğru ortamlara sokulmalı, doğru yatırımları ailesi bulmalı bu çocuk için.
Doğru.
Belki de paraya ihtiyacı yok. Para olmadan o girişimi direkt olarak paraya çevirebilecek.
Yapılabilir belki.
Hiç ihtiyacı yok belki de.
Hı hı. Doğru.
Bunun farkında değil çocuk.
Maalesef.
Dolayısıyla burada bir mentörlük e, çok önemli gençlerimiz için.
Kesinlikle.
Evet.
Yani sizin aileniz destekledi sizi herhalde.
Ee, orada şöyle bir şey oldu. Benim abim e, okula başladığında babam kısa süre kısa yoldan meslek sahibi olsun diye meslek okuluna göndermiş.
Hı hı. E, güzel.
Ee, ama abim de akademik bir kafaya sahip ve okul aşkıyla tutuşan bir insan.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla meslek lisesi onun hayatında hep bir engel olmuş. Onun puanı kırılmış vesaire derken evet.
Hı hı. Maalesef bazı dezavantajları. Ama meslek kazandırması güzel. E, fakat üniversite konusunda akademisyenler için biraz, e, dezavantaj.
Hı hı. Evet. İşte aynı koşulda babam bu sefer ikinci oğluna e, da bu sefer aynı hatayı yapmayacağım, okutacağım demiş. Ben de bu sefer okuldan uzağım.
Onu sevmiyorsunuz.
Tamamen proje odaklı, iş yapıp iş geliştirmek istiyorum.
Doğru. Evet.
Dolayısıyla ailemden aslında onların tamamen bu konuda bilgisizlik, tecrübesizliğinden yönlendirilecek insan da olmayınca bizi E,
Ama siz yolunuzu buldunuz bir şekilde.
bir şekilde biraz zor oldu.
Evet.
E, yaptığım startuplarda mesela mentörlük alıyordum. E, işte daha on altı yaşındayım mesela. E, bir sosyal medya yaptım. E, tamamen yerli yazılım, tamamen kendi imkanlarımla. Bir mentörlük desteği aldım bir profesörden.
Ne güzel.
Adamın bana söylediği ilk soru şuydu. Çok güzel bir iş yapmışsın ama hiçbir zaman başarıya ulaşamayacak bu iş.
O!
Neden?
Ha, gerçekleşemeyecek bir proje mi?
Evet, yok gerçekleşti, hayata çıkarttım ama sen Türkiye'de yapıyorsun bu işi.
Evet.
Türkiye'de olduğun sürece bu işi e, hayata geçiremezsin.
Ama yanıldı.
Ee, şöyle o projeyi yaptım, çıkarttım.
Siz yaptınız.
O proje tutmadı. Ee, çünkü gerçekten öyleydi. Niye öyleydi? Ee, çünkü yabancılar bir iş yaptıklarında direkt olarak oturdukları her masada birisi ben de ortak olmak istiyorum, ne yapmam gerekiyor diyorlar. Ama bizim oturduğumuz masalarda ya kendi kendine uğraşıyor bir şeyler, işte bakalım ne yapacak deyip geçiyorlar. Hani çok ona iş gözüyle bakmadıkları için yapılan işe, çünkü sanal bir iş, soyut.
Maalesef. Hâlbuki bu startup'lar unicorn'a dönebilir, yatırımlar alınabilir.
Evet, tabii ki de öyle. Mesela zamanda geliştirdiğim bir proje üzerine ben e, devletteki işimden istifa ettim. Bu projeyi hayata geçirdim.
Risk aldınız.
Evet, risk aldım. Garanti işimdi. Çok güzel.
Evet.
İstifa ettim. Çıktım yola. E, iş çok başarılı yerlere ulaştı. Artık devlet kurumları Cumhurbaşkanlığına kadar sürekli e, arıyorlar. İşte şöyle bir problem var, çözebilir miyiz? Tabii diyorum, hemen problemi çözüyorum vesaire.
Ne güzel.
E, ama yanlış yaptığım ortaklıklardan dolayı projeyi e, rafa kaldırmak zorunda kaldık.
Maalesef.
Hatta projeden artık ayrılıp çıktım yani mecburen.
Yenileri gelir.
Yenileriyle uğraşıyoruz.
Ne güzel.
Yeni,
Neler yapıyorsunuz? Eee, girişimcilere danışmanlık hizmeti veriyorsunuz.
hı hı, evet.
Ne tarz, ııı, projeler geliştiriliyor?
Şöyle e, bir yerde bir nevi mentörüm aslında. E, fikri olan arkadaşlarım, çevrem veya öneriler üzerine insanlar beni buluyorlar. E, böyle bir fikrimiz var, böyle bir proje yapmak istiyoruz. E, bunun da büyüme olasılığı, e, araştırmamız, Ar-Ge'miz şunu gösteriyor deyip beni ikna ediyorlar. İkna ettikten sonra e, resmi anlaşmalarımızı yapıyoruz. Bu iş işte bazen e, size destek olacağım çünkü çok güveniyorum bu işe. Olursa birlikte yürürüz. Bazen de ücreti mukabilinde ben yazılımın şurasında olurum, e, ekibim şuraya gelirler, bu şekilde destek alırız vesaire yönlendirip o projeyi hayata çıkartıyoruz.
Ne güzel.
Bununla ilgili yaptığımız birkaç proje var. Bugün Türkiye'de milyonluk cirolara ulaşan bir proje şu an faaliyette mesela.
Bravo.
Ee, şu anda da günümüzde de e, yurt dışı merkezli bir e, startup üzerinde çalışıyorum özel olarak.
Çok tebrikler. Uluslararası projelerdesiniz.
Ee, evet.
Gurur verici, yani projenin hayata geçtiğini görmek çok mutluluk verici değil mi?
Evet, evet, evet.
Yorgunluğu alıp götürüyor.
Umarım o projede de başarılı olmayı hedefliyorum.
Ne güzel. Alper Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi.
Bakalım.
Fakat programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Son olarak girişimcilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Girişimcilere çok önemli bir kilit tavsiye vermek istiyorum. Çünkü bu hayat kurtaran bir şey, girişimleri başlatmadan e, bitiren bir şey. Ortaklıklara dikkat etmeleri gerekiyor. E, projelerini oluşturur oluşturmaz şirket kurmayın. Öncelikle projeniz olgunlaşsın. E, şirket kurmadan da para kazanabilirsiniz. Bir yerden sonra artık tamam dediğiniz noktada şirket kurun ve ortak olduğunuz kişiye dikkat edin. Çünkü bugün mahkemeler birbirine en güvenen insanlarla dolu.
Maalesef kesinlikle sağlam adımlarla, değil mi? Önce proje bir işlesin, hayata geçsin.
Evet.
Ondan sonra şirketleşme daha e, iyi adımlarla ilerlemeye yardımcı olacak.
Evet.
Siz çünkü tecrübe ettiniz bunu.
Aynen öyle. Evet.
E, nasıl ilerlemek gerektiğini biliyorsunuz. Efendim, katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için teşekkürler. Daha nice başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz girişimci Alper Mutlu Toksöz idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.